Merhaba arkadaşlar, ben Efsane Kitap Kulübü'nden Öznur. Ee, merhaba arkadaşlar, ben Efsane Kitap Kulübü'nden Öznur. Sayfama hoş geldiniz. Bu ilk hoş gelişinizse tekrardan hoş gelmek için abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoda sizlere Kasım ayında okumayı planladığım kitaplarımdan ve okuma programımdan bahsedeceğim. Bu aya böyle başlamam gerekti. Çünkü Ekim ayında böyle bir program yapmamıştım. Program yapmadığım için okuduğum kitaplar yarıda kaldı. Üstüne yeni sıfır kitaplar aldım. Aldığım kitaplar birikti. Dayanamadım, indirim görünce tekrar kitaplar aldım. Bir karışıklık oldu ve Ekim ayı çok verimsiz geçti dolayısıyla. Şimdi bu ayın verimli geçmesi için en başından plan yaptım. Sonra belki aynı problem sizde de söz konusudur diye sizinle de paylaşmak istedim. Bakalım İnşallah düşündüğüm gibi gider de okumayı planladığım bütün kitapları okurum. Gerçi biraz zor görünüyor ama hedefim böyle sonuna doğru bile yaklaşsam, yüzde yetmişini bile yapsam benim için kafi. İlk olarak şöyle başladım ben. Tuvalete bile gitsem yazdığım bir defterim var. Bu defterime okunacak kitaplarımı yazdım tek tek. Yarıda bıraktıklarımı farklı, yeni başlayacaklarımı farklı şekilde işaretledim. Çünkü önce yarıda bıraktıklarımı tamamlamaya karar verdim. Şu anda okuduğum diye elimdeki kitabı da not aldım. Elimde Sevil Atasoy'un Cinayet Kokusu kitabı vardı. Sonra bir diğer sayfaya şu şekilde önce okunacak kitapları yazdım. Önce okunacaklara e, baktım hangi kitapları yarıda bırakmışım. Yarıda bıraktıklarımın önce <clears throat> en kısası olduğu için ve yani yirmi otuz sayfa falan kalmıştı. O yüzden ilk sıraya Kızıl Veba'yı koydum. Ondan sonraki sırada Bilgenin Güncesi var, kişisel gelişim kitabı. Ondan sonraki sırada Boş Ayna. Bu üçünü yarıda bıraktığım için. Hatta Boş Ayna'yı geçen seneden yarıda bırakmıştım. O yüzden bu öncelikliler listesini aldım. Daha sonra sıradakiler diye sıfır kitapları ekledim. Daha hiç okumadıklarımı, yeni başlayacaklarımı. Ve en altına da kendime iki söz verdim. Tutacağım inşallah. Biri her gün elli sayfa kitap okumak. Bir diğeri liste bitene kadar kitap yok. En çok bunda zorlanacağımı düşünüyorum ve bilmiyorum başarılı olabilecek miyim şu liste bitene kadar yeni kitap almamakta. Bugün dört Kasım sanırım. İlk önce hatta şunu bitirdim önce, elimdeydi. Zaten hevesle çıkmasını bekliyordum. Az böyle yirmi otuz sayfam kalmıştı bunda da. Sevil Atasoy'un son kitabı, karantina döneminde yazdığı kitabı. Cinayet Kokusu. Seve seve okudum. Eğer siz de polisiye inceleme türünü seviyorsanız çok seve seve okuyacağınız, bir iki günde çok kolayca bitirebileceğiniz bir kitap. Jeffrey Dahmer'dan, Dark Web'den, böyle genel bir sürü konudan bahsetmiş. Bir kadın seri katilden bahsetmiş. O ilgimi çekti. Sanırım Pakistanlıydı kadın.
Ya bu kadının haberi, resmi hiçbir şey yok. Ya ben böyle okuduktan sonra okuduğum insanların hikayelerini araştırmayı seviyorum. Bugüne kadarki bütün erkek seri katillerin de bir fotoğrafına, hayatına, röportajlarına, verdiği demeçlere falan her şeye rastladım. Bu kadının hiçbir şeyini bulamadım niyeyse. Kadının ismini de yazarım aşağı. İlginizi çekerse siz de bir göz atarsınız hikayesine. Sonrasında da karantina dönemine benziyor diye Kızıl Veba'yı almıştım. Yarıda kalmıştım. Bunu da tamamladım. Hoşuma gitti ama karamsar biraz, haberiniz olsun. Yani böyle okurken dedim acaba gerçekten biz de böyle gidecek miyiz? Yani dünya evrildiği hızda bir de ters evrilmeye doğru mu gidecek? Merak etmedim değil. İnşallah öyle olmaz diyelim ama biraz böyle çevredekileri görünce de insan umutsuzluğa düşmüyor değil yani. Harbiden geri gittiğimizi bazen hissediyorum. Siz de hissediyor musunuz? Şu an okuduğum, listemdeki şu an bitirile-, bitirilecek kitapların ikincisi Bilgenin Güncesi, Naval Ravikant. Kişisel gelişim kitabı, Mutluluk ve Zenginlik Rehberi diyor. Aslında kitabın yazarı Naval Ravikant değil de onun işte tweetlerinden, demeçlerinden, makalelerinden, söylemlerinden oluşan bir kitap. Röportajları vesaire de var içinde. Önerileri var. Güzel, mantıklı. Yani böyle gerçek hayata uyarlanabilir. Benim bir kişisel gelişim kitabı okurken de en önem verdiğim şey budur. Kitap gerçekçi mi? Şey gibi değil yani. İşte pembe fili düşünme, ay şöyle böyle bilmem ne falan. Çok saçmaydı. Hiç gerçekçi değildi. Hani böyle ben böyle başardım, siz de böyle başarırsınız havasında değil de herkesin hayatına uyarlanabilir genel maddeler. İşte huzurla ilgili, mutlulukla ilgili, iş hayatıyla ilgili. Sonrasında kitap önerileri vesaire de var içinde. Kitap önerileri, film önerileri. Başarılı bir iş kitabı diyebilirim. Bir sonraki Boş Ayna. Buna başladım ama kaç sayfa okumuşum? Bundan elli sayfa okumuşum. Bu şeyle alakalı. Hmm. Annesiyle problem yaşayan kız çocuklarıyla ilgili genelde. Yani hayatımız üzerindeki etkisi, yetişkinlikte bunun etkilerini nasıl yaşıyoruz, etkileriyle nasıl karşılaşıyoruz normal hayatta, nasıl yansıyor yetişkinlik hayatımıza, çocukluğumuzda yaşadığımız bu deneyimler, bununla ilgili. Anne kız ilişkileriyle ilgili güzel bir bakış açısı. Psikoloğum önermişti zaten bana. Eğer böyle bir sıkıntınız, deneyiminiz, travmanız, mutsuzluğunuz varsa siz de deneyebilirsiniz. Bir diğeri, uzun zamandır merak ettiğim klasiklerden biri, indirimde görünce aldım.
Kamelyalı Kadın. Güzel bir aşk kitabı diye düşünüyorum. Çok şey yapmadım. Açıkçası çok böyle incelemesini yapmadım spoiler olmasın diye. Çok fazla da bir yerde karşılaşmadım neyse ki. Okuduktan sonra ben özetini çıkarırım. Efsane Kitap Kulübü'nden önceki kitap incelemelerim gibi bununkine de ulaşabilirsiniz. Bu arada beni Instagram'da takip etmiyorsanız lütfen edin. <laughs> Çok mutlu olurum. Bir diğer kitap birkaç gün önce aldığım Para Kazanmak Senin Elinde. Bilmiyorum ya, ismi çok iddialı geldi bana. Hani böyle bunu da okuduktan sonra para kazanırsın falan illaki gibi bir iddiaları var. Çok merak ettim o yüzden. Yani bu kitaptan aslında çok verim beklemiyorum açıkçası. Beni şaşırtır mı bilemem. İnşallah şaşırtır. Bakacağız artık. Gerçekten para kazanmak benim elimde mi? Bestseller'mış zaten. Arka kapağında şöyle yazıyor. Merak ediyorum da bu kitabı halka açık bir yerde okuyabilecek kadar cesur musunuz? Niye yani? Ne var bu kitapta? Nedir bu iddia? Sonra işte dediğim gibi düşüncelerimizin gücünün derinliğine iniyoruz. Banka hesaplarımızın nasıl da parayla değil inançlarımızla ilgili olduğunu görüyoruz vesaire vesaire. Ya biraz iddialı bir kitap. Çok iddialı girdiği için ben de merak ettim. Bakayım iddiasının arkasını doldurabilecek mi? Ondan sonra okuyacağım. Ya bu kitapları biraz şeye göre ayarlamaya çalıştım yeni okuyacaklarımı. Böyle hani bir ağır kitap okuyorsam arkasından daha hafif olacak bir kitap gelsin diye düşündüm. Siz de eğer uzun bir kitap listesine sahipseniz bence böyle yapın. Çünkü Eylül'de üst üste Japon edebiyatı okumuştum birkaç tane. Hepsi çok depresifti ve onları üst üste okumak o kadar ağır geldi ki bana. Herhalde Ekim o yüzden <laughs> verimsiz geçti, bilmiyorum. O yüzden bir hafif kitap, bir ağır kitap olsun. Ya da mesela bir roman, bir kişisel gelişim. Ya da ikisini de aynı anda okuyabilirsiniz. O da mantıklı. Büyük ihtimalle ben öyle yaparım. Bir diğer kitap Biz. Ee, neydi? Distopya sanırım bu. Rus distopyası. Hadi bakalım. Bunun hakkında da spoiler veremem. Neden? Çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Sırf distopya diye merak edip aldım. Bakacağız. Kapağı da çok hoşuma gitti bu arada. Şu bez kapaklardan. Bu bez kapaklı olan kitaplar çok iyi olmamış mı sizce? Ondan sonra okuyacağım, bana Japon edebiyatı dörtlümden kalan okumadığım son kitap. Osamu Dazai'nin Yeşil Bambu ve Diğer Fantastik Öyküler kitabı.
Ya geçen ay iki kitabını okudum üst üste. Allah'ım, adam zaten kendisi de çok depresif gerçek hayatında da. İnsanlığımı yitirirken kendisinin biyografik, biyografik bir, biyografik nedir ya? Biyografik bir eseriydi ve çok ağırdı. Yani sıkıcıydı, hayatının böyle bunalımı içime işledi resmen. O yüzden üç tane Japon edebiyatı kitabı okudum. Dördüncüye gücüm yetmedi diyeyim. Bunu bu aya bırakmışım. Bunun hakkında da hiçbir <laughs> fikrim yok. Bilmiyorum. Bir Japon edebiyatı merakı sarmıştı. Birkaç kitabı öyle sipariş vermiştim. Mesela Yaban Kazı'nı çok beğendim. Ee, Şeytanın Çırağı'nı çok beğendim. Ama Dazai'nin kitapları ay yani bu adamın hayatı geçirememesini çok iyi anladım gerçekten, intihar teşebbüslerini falan. Böyle bir insan olsam ben de kendimle yaşayamazdım. Ve ondan sonraki kalan son kitabımda Genç Bir Doktorun Anıları. Bunu da alalı birkaç ay oldu. İnşallah bu ay, bu ay değilse de önümüzdeki ay bunu mutlaka okurum. Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu an bu kitaptayım. Bu kitap bitince bu kitabı yarılamışım. Bittiği zaman şöyle kalın altı tane kitabım var. Ya aslında çaba gösterirsem, dirayet edersem biter. Bitmesi için de elimden geleni yapacağım. İnşallah ayın sonunda bu ay okuduklarım listesinde bunların çoğunu okumuş olarak karşınıza çıkacağım. Ve inşallah bu süreçte hezeyana kapılıp da yeni bir kitap almam. Listeme sadık kalırım. En korktuğum şey şu an o yani. Listeye sadık kalamamak, kendini tutamamak. Hele bir de indirimli görünce şimdi insan dayanamıyor. Çünkü kitap fiyatları aldı başına gidiyor. Buna karşın bu arada bir kitap takası sistemi geliştirmeye çalışıyoruz. Instagram'da beni takip ederseniz onun hakkında da bilgi alabilirsiniz. Instagram'daki biyomda olan linki linke tıklayarak, oradaki formu doldurarak takas sistemine kayıt olabilirsiniz. Böylece toplum yararına ve kendi cebinizin yararına bir şey yapmış olabilirsiniz. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın ve bol bol kitap okuyun.